Bu partinin, ülkenin Cumhurbaşkanı adayı yüz günden fazladır cezaevindeyken partimize yargı aracılığıyla müdahale edilmeye çalışılır. Butlan kararları çıkması için mahkeme yolları gözlenirken bize düşen güçlü ve erdemli bir dayanışmayı el birliğiyle inşa etmektir. O nedenle geçmiş yıllarda parti içi rekabet nedeniyle buralarda bulunmaktan imtina eden arkadaşlarımız varsa, buralarda bulunmaktan imtina eden önceki dönem ilçe başkanlarımız varsa bilsinler ki en çok Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaşanan süreç nedeniyle en çok Türk milletine, İnebolulara haksızlık etmektedirler. Onların da yeri bu salonlardaki baş köşedir. O nedenle bu partide geçmişte emek veren herkese bir kez daha yüksek sesle çağrı yapıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ikinci yüzyılda, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılda büyük mücadelelerin içerisindeyken bizlere düşen el ele durmaktır. Güçlü ve erdemli bir dayanışmayı el birliğiyle inşa etmektir. Bunu başarırsak Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yaparız. Cumhuriyet Halk Partisi'nde iktidar yaparız. Bu ülkeyi yönetecek kadroları bu salonlardan el birliğiyle çıkarız diyorum değerli arkadaşlar. Biz bugün İnebolu'ya yola çıkmışken bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın çok önemli açıklamalar yapılacağı iktidarın televizyonları aracılığıyla yaklaşık bir haftadır propaganda ediliyor. Öyle ki bugün Sayın Erdoğan, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti biz birlikte yürüme kararı aldık dedi. Ancak henüz bir yıl önce bizleri DEM Parti ile demlenmek, ülkeyi bunlarla yöneteceğimizi söylemek ve bu salonda bulunan herkesi önce Zillet İttifakı'nın bir parçası olmak, sonrasında da terör seviciliğiyle suçlamışlardı. Hatırladık mı arkadaşlar? Böylesi bir süreçte arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin her tarafında milliyetçi ve muhafazakar seçmene hedef gösterilmiş. Kastamonu'da dere boylarına Selahattin Demirtaş teröristtir pankartları asılmış. Devrekhane'de, İnebolu'da, Kastamonu'nun dört bir köşesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bir il yöneticisinin geçmişte DEM Parti eski adıyla H D P'de görev yaptığı iddiasıyla bu partinin il başkanı ve yöneticileri hedef gösterilmiş.
Bu partinin milletvekili ve bugünkü belediye başkanı Kastamonu şehitliğinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin o günkü belediye başkan adayı eliyle hedef gösterilmeye ve şehitlikten kovulmaya çalışılmıştı. Hatırladık mı arkadaşlar bu yaşadıklarımızı ben size? Böylesi ağır süreçlerin içerisinden geçmiş Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart seçimlerinde tam kırk yedi yıl sonra ülkenin birinci partisi olmuş, ülkemizdeki büyük şehirlerden belde belediyelerine kadar dört yüz dört belediyeyi yönetme ehliyetine sahip çıkmıştı arkadaşlar. Bunun ön gününde bizlerin de içinde olduğu partimizin dört beş Kasım kurultayında partimizde bir değişim iradesinin konulmasına yönelik kararlılığımızla Ankara'ya altı kurultay delegemizle gitmiş, partimizin değişim iradesine yönelik oyumuzu kullanmıştık. Tüm bu fotoğrafların içerisinde partimiz otuz bir Mart'tan sonra Türkiye'nin birinci partisi olunca iktidar elindeki gücün kaybolmaya başladığını görüp partimizden bir suç örgütü çıkarma gayretine girişti. Sizlerle birkaç örneği paylaşmak isterim. Muhittin abi burada. Bayrampaşa Belediye Meclis üyelerimizden iki tanesini tehdit mesajlarıyla belediye meclis üyelerinden istifa ettirmeye çalışan AK Parti'ye yakın isimler tutuklanma tehdidiyle onları istifaya çağırırken bugün kamuoyuna açığa çıktı. Dün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Manavgat'taki baklava kutularının sürecini kamuoyuyla paylaştı kardeşlerim. Bundan yaklaşık bir ay önce teknik takibe takılmış, kaçak içki ve uyuşturucuyla yakalanmış o başkan yardımcısının bir aydır iftiracı olarak eğitildiği ve bir kumpas sürecinin içerisine dahil edildiğini Genel Başkanımız dün Antalya'da o güzel milletimizle kucaklaştığı mitingde duyurdu. Şimdi böylesi ağır süreçler yaşadığımız bir sürede birbirimizle daha çok kenetlenmeye, yardımlaşmaya ve dayanışmaya ihtiyacımız var. Bunu kesinlikle aklımızdan çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki İnebolu'nun buradaki önemi nedir? Kıymetli kardeşlerim, Kastamonu'daki her yüz seçmenden yetmiş beşi yedi büyük ilçemizde yaşıyor.
Doğanyurt bu memleketin çok kıymetli ilçelerinden. Abana aramızda ilçe başkanlarımız da var. Bu memleketin kadim ilçelerinden. Çatalzeytin bu memleketin kadim ilçelerinden. Küre bu memleketin önemli, değerli ilçelerinden. Ancak dört ilçemizin toplamından daha fazla seçmen sayısına sahip olan İnebolu'dayız. Kastamonu'daki yirmi ilçenin merkez ilçede içinde olduğu yedi ilçede her yüz seçmenden yetmiş beşi yaşıyor. Dolayısıyla İnebolu'da görev yapan ilçe başkanımız ve yönetim kurulumuzun üzerindeki sorumluluk çok daha büyüktür değerli arkadaşlar. Geçmiş yıllardaki seçim analizlerine baktığımızda Cumhuriyet Halk Partimiz iki bin on sekiz yılından bu yana girdiği her seçimde oylarını yüzde kırk, yüzde elli oranında arttırmaktadır. Son seçimlerde, milletvekilliği seçimlerinde ilk kez kendi öz oylarıyla milletvekili çıkarmayı başarmış, yerel seçimlerde de Kastamonu merkezde oylarını tam yedi kat arttırarak yerel seçimlerdeki oylarını yüzde yedilerden her iki seçmenden birisinin oy verdiği yüzde kırk dokuzlara çıkarmayı başarmıştır. Önümüzdeki ilk genel seçimlerde Kastamonu'dan iki milletvekili çıkaracak dinamiği ortaya koymaktır. Bunu başarmanın en temel yollarından birisi, hangi köyde sadece sandık görevlisini kastetmiyorum, o köyün büyük aileleri kimdir? O köydeki iletişimimizi hangi üyemiz, hangi yönetim kurulumuz üzerinden kuruyoruz? İnebolu merkezde, büyük mahallelerimizde o mahalle başkanı ve yönetim kurulu kimdir? Nasıl kurarız? Sokak sokak, mahalle mahalle oradaki seçmenlere nasıl ulaşırız'a kafa yormamız gerekiyor. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'deki kötü gidişatı tersine çevirecekse bu salonda bulunan herkesin görev ve sorumluluk tanımı olduğu bir sürece girmemiz gerekiyor. Bunu açık yüreklilikle ifade etmek isterim. İnebolu'da son seçimlerde oyumuz milletvekilliği seçimlerinde yüzde yetmiş civarında artmıştı. Şimdi hakikaten parti birbiriyle kenetlenmeyi başarır. O oyların üzerine yeniden son oyların üzerine yüzde elli, yüzde yetmiş daha koyarsak Kastamonu'da iki milletvekili çıkarmış, Ekrem İmamoğlu'nu da Cumhurbaşkanı yapmış oluruz. Bunun için buradayız değil mi arkadaşlar? Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak için buradayız.
Ancak değerli kardeşlerim, bu partiye ömrünü vermiş değerli büyüklerim, bir hakikati de sizlerle paylaşmak gerekiyor. Her birimizin bildiği bir hakikati sizlerle paylaşmak gerekiyor. Genel seçimler geldiğinde yüzünü partisine dönen ve partisine oy veren, ancak yerel seçimler geldiğinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne ya da başka bir siyasi partinin adayına oy vermek için gerekçeler üreten bir ruh halinden arınmamız gerekiyor arkadaşlar. Yerel seçimler gösteriyor ki, yerel seçimler bize gösteriyor ki bu memlekette, ben gayrimenkul değerleme uzmanlığı yapıyorum. Yıllar önce buraya yol kenarındaki konum için geldiğimde ilçe başkanı Mehmet Ali abiyle karşılaşmıştım. En azından o seçimlerden bu yana yerel seçimleri takip ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin öz evlatları, tabanı bu partiye zillet demiş bir partiye, bu partinin geleneğine terör seviciler demiş bir partinin adayına oy vermekten vazgeçecek arkadaşlar. Önce burada anlaşalım. Bu kararlılığı, bu dayanışmayı ortaya koyabilirsek biz genel seçimlerde de büyürüz. Şimdi şöyle bir gerekçelendirme olmaz. O M H P'den aday ama aslında iyi adam. O AK Parti'den iyi ama aslında iyi adam. Biz ne zaman gördük arkadaşlar? AK Parti ve M H P'nin yerel siyasetçilerinin kendi reislerinin sözünden dışarı çıkabildiğini. Bunların gözü sarayda değil mi? Bunlar saraydan habersiz bir şey yapabilir mi? Mümkün değil. Buradan sizlere emanetimizdir. İnebolu gibi bu memleketin bütün Türkiye tarafından bilinmiş, istiklal yoluyla alınan bir ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeyi alması temel bir görevdir. Onur meselesidir, kararlılık gerekir, çalışmak gerekir. Bunu başaracağız mı arkadaşlar? Bu kararlılığı ortaya koyamamış bir parti İnebolu'da Mustafa Kemal Atatürk'ü anlamamış demektir arkadaşlar. Bu kararlılığı ortaya koyamamış, yerel seçimler geldiğinde başka bir siyasi partiye oy vermek için gerekçe üreten partililer Mustafa Kemal Atatürk'ü anlamamış demektir. En iyilerimiz bir adım öne çıkacak arkadaşlar. En kararlılarımız, en başarılılarımız, en dirençlerimiz bir adım öne çıkacak. Bu partide yönetim kurullarına talip olacaklar. İlçe başkanlığına talip olacaklar. Belediye başkanlığına, belediye meclis üyeliğine talip olacaklar. Bu İnebolu'yu yönetecek iradeyi ortaya koyacaklar. Akıl böyle yürürse İnebolu'da her mesele yoluna oturacaktır. Yolumuz açılacaktır. Buranın enerjisi Kastamonu'ya, Kastamonu'nun enerjisi ise Türkiye'ye yansıyacaktır. Yok, Buralara katılmamak için gelirken il başkanımıza eski ilçe yöneticilerimizden birisi telefon açıyor. Ya oraya da bayrak asamamışlar, bilmem ne, ben oraya gelemeyeceğim. Ya bu partinin Cumhurbaşkanı adayı cezaevindeyken böylesi gerekçelerle buraya gelmemeye bahane üretiyorsanız yolunuz açık olsun kardeşim. Güle güle. Güle güle.